Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale yeni bölümüne beraberiz. Bu bölümümüzde hediye hesapta dev ve klan sandığı açılışı yapacağız. Klan sandığını yapalı bayağı bir oldu. Teşekkür ediyorum bu klan sandığı sürecinde klandan bayağı bir arkadaş uzaklaştırmak zorunda kaldık. Çünkü 20 kişiyle klan sandığını tamamlamıştık. Geriye kalan kişiler de yani 3 taç, 2 taç, 1 taç kastı ama klan sandığında yine onları aldırdık arkadaşlar. Onları aldıktan sonra klandan uzaklaştırdık. Zaten yeri doldu. Çok taş kasan arkadaşlar vardı. Gördüğünüz gibi ben bu hesapla 100 kastım ki o yüzden zaten ta orman arenasından 1500 kupalara kadar düştüm arkadaşlar. Teşekkür ederim, dediğim gibi full klan sandığını kastık. Şimdi ücretsiz sandıktan başlayalım. Altın, 3 silahşör, elit barbarlar, bunlar da nerf gelecek. Yarın sanırsam aynen. Altın, taş, bomba kulesi ve yine elit barbarlar geldi. Bu arada arkadaşlar bu hesabın çekilişiyle alakalı da sandıklar açtıktan sonra, çünkü mesela sadece sandıkları izlemek isteyenler olabilir. Sandıklar açtıktan sonra hemen onunla bir duyuru yapacağım. Dev sandığımızı açalım. Altın, Pekka geldi. Barbar kulesi bence elit barbarlar. Oo, Tesla geldi 186 tane. Kullanmıyorum ama. Dev sandığımızın açılışını yaptık zaten, gördüğünüz gibi savaştan düşmüştük. Klan sandığı inşallah bir efsanevi kart. Gördüğünüz gibi 2 tane destansı kart, 27 tane ender kart veriyor. Kaç yapıyor lan? 27, 29, yaklaşık 200 küsür tane de sıradan kart gelmesi lazım. Altın, barbar, fırın geldi güzel. Elit barbar, top geldi. Minyon sürüsü geldi. Ah be, efsane gelmedi. 3 silahşör geldi. Ve ne ver bize? Zehir verdi. Kullanmıyorum ya zehir. Evet güzel, klan sandığımızın açılışını da bu şekilde gerçekleştirdik. Bildiğiniz gibi arkadaşlar şu an 90.000 üzerinde bir abone sahibiz. 100.000 olduğumuzda bu hesabın çekilişini başlatacağım. Bu hesap çekilişiyle ilgili bu videonun altına katılıyorum. Video nasıl, çekilişe nasıl katılabilirim diye sormayın arkadaşlar. Dediğim gibi 100.000 olduğumuz zaman ben bir video hazırlayacağım ve o videoda çekilişe katılma şartlarını söyleyeceğim. Sadece bu hesap ne zaman verilecek bunun duyurusunu bu videoda yapıyorum. Çekiliş 100.000 abonede başlayacak arkadaşlar. Bir hafta falan sürer maksimum, yani çok uzun atmam, öyle bir ay iki ay falan değil. 100.000 abone olursak arkadaşlar hemen çekilişi başlatıp bir haftada bitirip hesabı inşallah size teslim edeceğim. Gördüğünüz gibi biniciyi de 6'ya basmaya çalışıyorum. Silahşörü 6. Onun dışında gördüğünüz gibi sıradan kartları 9. seviyelere yaklaştı. 7 aynen 8. Bir tane daha alınca da 9'a yaklaşıyor aynen. Yani ender kartlardan kullanılanları 6'ya yaklaştırayım. Şu 6 olmamış, bu 6. 6, 6, 6'ya yakın, 6'ya yakın gördüğünüz gibi. Hesap gerçekten iyi konumda arkadaşlar. Kullandım bakın 3. seviye, 3. seviye, 3. seviye kullanılabilecek ve 3 tane de efsanevi kartı var. Golem 4 oluyor bu arada. Lan golem 4 oluyor. Golem mi kullansaydık ya? Golem kullanalım. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Golem kullanalım arkadaşlar. Ben hiç dikkat etmedim. Golem 4 seviyeymiş. Golem elit barbar. Hazır elit barbar nerf yemeden. Çabuk elit barbar nerf yemeden. <laughs> Evet bununla böyle saçma bir ordu yaptım arkadaşlar. <laughs> Kullanmayabilirsiniz. Böyle ben saçma ayaküstü bir ordu yaptım. Evet, ufak bir delay'ın arkasından beraberiz arkadaşlar. İnternette problem oldu bir iki maç. Oraları kestim. Ondan sonra kupam düşük olunca demeyin ki la bu kaybettiği maçları kesiyor. Mikrofonu da yaklaştırayım şöyle. Valla internette bir sıkıntı olduğu için oraları kapattım arkadaşlar. Uuu cadı. Biz de sana golemle karşılık veririz kardeş. Yani golem elit barbar yakalarsak biliyorsunuz arkadaşlar. Elit barbar atsam mı diye düşünürken içimden atmama kararı aldım. Neden bilmiyorum fakat şöyle bir atalım. Belki bir şeyler gelir edası ile. Şunu şöyle kasırgaya beklerim. Kasırgayı tamamen fantazi için aldım arkadaşlar. Tamamen fantazi yani. Başka hiçbir olay. Ah, çarpmayı boşa attım, evet, bravo bana. Mükemmel bir atlayış. Yarışmacımız Harun geliyor. Evet. Güzel. Teşekkürler kardeşim. İskeletlerimin çalışması için çarptım. Sakin. Elit barbarları varmış. Bugünden sonra elit barbarı da kullanamazsınız galiba. Yani bu kadar hayvani kullanamayız diye düşünüyorum. Şimdi at da ana kuleye çekeyim hadi. Yapmıştık ya arkadaşlar böyle video. Juan. Kusura bakma Juan. Bizimle değilsin. Gel kardeş, tamam. Bu sefer silahşör değil okçular atacağım. Üstüne bir de Elite Barb. Çılgın Harun Juan'ı coşturuyor. Wow, Sol Kule'yi de mi aldık yoksa? Sol Kule'yi de mi aldık yoksa? <clears throat> Yes, aynen de öyle. Al lan orayı hadi. Genç adamsın. Vermedim. <laughs> Alamadı. Şimdi Juan'cım. <clears throat> 3 taca gelebiliriz. Gelebiliriz değil, geleceğiz Juan'cım. Cadıyla geliyor. 3 taş mı acaba? Şöyle sadece okçular atacağım ki biraz bir savunalım. Hatta biraz da ruhlar atacağım. Yani çok böyle bizi aşırı zorlamasın. İstemiyorum. Tamam. Lan oğlum 3 taç yiyeceğiz. Yapmayın evladım öyle şeyler.
Yer miyiz diye bakıyorum. 3 taç yaptık, evet. 3 taç yaptık. Az daha 3 taç yok ha. Şurada bir öfke möfke bir şeyler yedik. Bir kalbim çarpmadı değil. Açıkçası kalbim çarpmadı değil. Altın sandık güzel. Ağlama şu an. <clears throat> Şimdi destede bir şeyler değiştirelim mi ya? Yok ya, bir kere yaptık. Bir kere yaptık. Oyna Harun. Ağlama. Bir kere yaptın, oyna. Rastgele yaptım bu arada. Desteği kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Kullanmayın. <laughs> Sonra bir şey olur. Zaten bugünden sonra bu eğlencesini yaptım. Bugünden sonra elit barbarlar bu kadar. Yani hocam hani güzel. <clears throat> Aman diye. Pazar günü bir de bugün şey ya arkadaşlar, karne muhabbetinin olduğu bir zaman ya. Sanırsam bütün arkadaşlar internete yükleniyor. İnternete yüklendiği için internette bayağı bir şey var. Lag var bugün. Atla lan. 9 level değilmiş maşallah. Herkes de elit barbar ya. İstisnasız ama. Bravo. Ah be. <clears throat> İnşallah iskelet ordusu koyarsın, amin. Of. Bizde de var kardeş. Bir de çarparsak. Çarpıyorum ki yaşarken çok vurduğu zaman vursun yani daha fazla. Çünkü küçükleri çok fazla hasar veremiyor. Büyük haliyle daha fazla vurursa yani normalde yine bu haliyle de bayağı vururdu. O bakın mesela örnek bir şekil bir ha. Sen de çok vurdun ama be. Oha. Maşallah maşallah kardeşim. Şimdi bunda kasırga varmış. Ne yapacak? Elit barbarlar atınca direkt kasırgayla kendisini destekleyebilir diye düşünüyorum. Fakat büyücü attıktan sonra 9 iksiri olacağını düşündüğüm için vurdurayım mı? Vurma kardeşim. Zaten maç ucu ucuna gidiyor. Vurursan başımız belaya gider. Bizde de kasırga var. Gördü zaten. Gel gitme gel. Ya çok iksir kullandım ya. Çok hata yaptım ve çok iksir kullandım. Çok geriye düştüm. Yapmayın böyle arkadaşlar. Bu kadar <laughs> iksir kullanmayın. Bu kadar fevri, bu kadar bonkör iksir kullanmayın. Wow wow. Tamam sen buna vur. 4 level maşallah maşallah. Tabii ki şu an için çok absürt bir rakam değil. Neden diye soracak olursanız arkadaşlar, istek <laughs> binici gidemiyor. İstek yapma muhabbetimiz olduğu için o hepsi öldü. Hadi eyvallah. Kulenin yanında patla. Evet çok iyisin. Harikasın, fevkaladesin. Evet çarp. Evet geriye çek. <laughs> Elite Barb.
İyi. Bravo. Binici atla elit barbarı yapıştırayım. Hop vurma. İyi oyundu diyoruz. Başkan iyi oyundu aman diye. <laughs> Attığını da yine ortaya çektik. Bizimkiler 7 levelmiş elit barbarlar. Bu da şeye benziyor elit barbar. Clash of Clans'taki son seviye barbarlara benziyor. Şunu açmaya bırakalım. Çıkalım 3000, 2300'e bir çıkalım bakalım. Bu bölümde 2300'e tekrardan çıkalım donmuş zirveye. Klan sandığı için düşmüştüm arkadaşlar. Tekrardan yukarıya doğru çıkalım bir bakalım. Nereye kadar gelebileceğiz. Çok mu kullandım gene? Evet, çok iksir kullandım. 3 iksir, 6. Çok iksir kullandım ya. Çünkü elim iyi denk gelmedi. Onun da tabii ki de önemi var. Bebek ejder 2 vuruş yapacak mı? 2 vuruş yaptı evet. Gene de vurdu vallahi adam, helal olsun. Şimdi hocam elit barbar. Tamam elit barbarınız varmış, anladık. İnşallah ucuz çarp. Lan vurdu ya. Yuh be kardeşim. Evet 2 defa şarjlandırdım. Bravo. Bravo, 2 defa şarjlandırdım. Bir kere şarjlanan prensi. Tamam neyse, sıkıntı yok sanki ya. 3 iksir dolar dolmaz attı. Çünkü oraya 4, oraya 6 iksir atmıştım be ama kardeşim. Neyse sakin, tamam, elit barbarım varmış senin. Onu öğrenmiş olduk. Çarpmasını da kullandı. Güzel, tamam, çok iyi oldu. Vallahi kardeşim sana direkt 3 taç yapacağım ya. Uzatmayacağım, 3 taç yapacağım direkt. O yüzden kusura bakmazsın umarım. İnşallah. 2x'i bekliyorum. Atınca direkt elit barbar atacak ya. Bak şimdi. Ama çarpmasını az önce kullanmıştı. Evet. Elit barbar mı geliyor? Vallahi kardeşim öyle yemez ya. Elit barbar atacak ya buna çünkü. Buna çünkü elit barbar atacak. Onu bekliyor. 6 iksir gelir misin? Tamam güzel. Minyon sürüsü, minyon sürüsü, minyon sürüsü, minyon sürüsü at. Sürat bak. Sürat. Neyse çarpmaya gidiyor zaten onların hepsi. Hoppa. Kusura bakma kardeş. Biz sana 3 taç yapacağız.
Ama yakışmıyor ki bu. O ne lan nere? Oğlum gitti benim silahşörü gördü ya, şuna bak. Tamam. Teşekkürler kardeşim. Ve iki taç. İki taç alır. Ağlamamı yaparım. Az önce yeneceğini sanıyordu böyle bir sağdan bir soldan atınca, fakat Demon'cım öyle olmuyor. Ama o prensi iki kere şarjlandırınca <clears throat> ben prensi iki kere şarjlandırınca büyük ihtimalle ekranlarınız başından şöyle ekrana yumruğu atmak suretiyle bu geri zekalı ne yapıyor demişsinizdir. Haklısınız da prens yani o 1200 vurdu lan tek başına. Tek başına 1200 vurdurdum pardon yani. Benim hatam tamamen. Ya bu aralar da şu gece gölgenin haline bakma, öyle bir şarkı var ya, o ağzıma dolandı ya. Aa boş geçti. Vurmadı lan. <laughs> Bir de çarpma, bir de çarpma, çok güzel. Çarpma, aa çarpma hiç gerek yokmuş bile. Boom. Sağdakine kitlenseydi kule keşke. Aa. Adam direkt roket attı. Roketle bir tane okçum vardı, onu vuramadı ya. Ulan bir baksana. Bir şey yap yani. Adam ne yapıyor, ne ediyor. Tekrar aynı taktik. Sen öyle gelirsen biz de böyle yaparız. Bu sefer ana kuleye çekeceğim. Hi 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 ha. Gel kardeş. Kardeş yalnız ben şu an çok kötü bir şey yaptım. Neyse bunu da kullanalım artık. Yapacak bir şey yok. Tamam. Bravo. Kaç iksir harcadı bu adam? 6, 5, 11 iksir harcadı. Ben kaç iksir harcadım? 2 iksir harcadım. 4 iksir, 7 iksir. Tamam 11, 7 kârdayız. Kârdayız, güzel, tamam. Bizim için önemli olan o arkadaşlar. Evet. Mükemmel yerleştirdim. Vallahi bu sefer iyi yerleştirdim. Boom. Çarpma. <laughs> Güzel, tamam, iyiyiz. Çarpmasını da çok güzel harcadı. Şuradan şöyle lap diye iskelet ordusunu koyabiliriz. Sıkıntı yok. Daha golem oynamadım. İşte bu yüzden Elit Barbara nerf geliyor arkadaşlar. Sağ tarafa gider misin? Biri. Yok, ikisi de sol tarafa gidiyor. Bak. Bayağı da hasar verdi ha. Ah be.
Yanlış çarptım. Çarpmam da fail. Abi öküz gibi kalkmıyor ki. Abi cansız silahşör adamdır ya. Vallahi adamdır, billahi adamdır. Ah be, yanlış attım. Lan bırak da bir kuleni daha alayım lan. Al lan o kuleyi, al o kuleyi. Sırf kule almak için kule veriyorum. Alsan oğlum, bıraktım. Ama alamıyorsun ya. Alamıyorsun kardeşim. Olmaz böyle. Yani neyse arkadaşlar, taç sandığını yapmaya çalışalım ya. Taç sandığını yapalım, öyle bir videoyu sonlandıralım. En azından bir taç sandığı kasmış olalım. Barbatos 1998 geldi. Bakalım Barbatos kardeşim. İyiymiş. Bak bekliyorum dayı. Şunu şuradan şöyle destekleyeyim okçularla. Bravo. Adam hiç savunmuyor ya. Hiç savunma ahlakı yok yani. Tövbe estağfurullah. Öyle şeyler bilmez. Bak ben sağ kuleni 1600 yaptım. Sol kuleni hala vurmaya devam ediyorum. Ve sol kuleni büyük ihtimalle alamadım ama olsun. İyi vurdum yani. Orası tabii kesin. Bir sağdan bir soldan bırakıyor. Yani ikisini de sağ... Aslında şunun ikisi çekip kullanabiliriz. Dur. Kasırga var bizde. Rahat. <clears throat> Lan patlama Allah. Aha Allah'tan tek atamadı ha, düşük levelmiş. İyi. Hi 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 ha. Vurur mu lan o? Lan vurur lan. Valla başka bir şey harcamak istemedim arkadaşlar ya. Allah var. Yani içimden gelmedi hiç. O orayı alsın, biz buna 3 taç yaparız abi. Bu arkadaş çünkü biraz böyle değişik oynuyor. Biz buna 3 taç yaparız. Ama elit barbarı var lan. O biraz sıkıntı. Gel kardeş. Hadi bakalım. 2 iksir daha gel. Tamam onu da saldın. Tamam. E kardeşim. Çarpması var mıydı lan? Kullandım bu çarpmasını bilmiyorum ki. Öndekilere kullan çarpmayı. Arkadakilere kullandı ama ana kuleye gittik. Ve Yani iyi ki videoyu kapatmamışım. Hızlı bir şekilde 3 taş yaptık. Evet, bu şekilde deste <laughs> kullanmanızı dediğim gibi tavsiye etmiyorum. Zaten elit barbarlara nerf gelecek. Okçulara nerf gelecek. Başka ne, çarpmaya nerf gelecek. Bu arada elit barbar çarpma, okçulara nerf gelecek. O şekilde olacak arkadaşlar. Golem 4. seviyede normalde binici niyetiyle başlamıştım. Baktım golem 4. seviye, onu kullanayım dedim. Taç sandığımızı açalım. Altın, taş, minyon sürüsü, elit barbar, domuz binicisi geldi 6. seviye. Çok güzel ve kara prens geldi. Bağışlamıştım bugün. O da onun yerine amorti oldu. Var mı istek? Yok. Domuz binici altı yapayım bölümü öyle. Yok, bir sonraki bölümümüz domuz binicisi olsun o zaman. Dediğim gibi arkadaşlar 100.000 abone olduğumuzda bu hesabın çekilişini yapacağım. 100.000 abone için sağdan soldan eşi dostu kanala abone etmeyi unutmayın. Onun dışında videoyu beğenirseniz çok memnun olurum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok bakın. Hepinize günler ve bay bay.